Yenge bir tane bu terstir elimdeki.
Evet. Akşama kadar bayağı beraber bitiririz burayı yarım saatte ya.
Evet.
Ne zaman tam nohut olacak bunlar? Sofraya ne zaman gidebilir bunlar?
Tam kuruduğunda hocam.
Bir ay sonra sofrada olur mu?
Evet. Bir ay sonra olur.
İşlem biter yani. Şunun güzelliğine baksana ya. Bir de şey, pazarda satılanlarda bu kadar nohut olmuyor üzerinde ya. Bir de böyle satıyorlar ya yeşil yeşil. Doğal olmayan bir şeyle karşılaşmadı bu tohumlar.
İlaçlama yapılmadı. Tamamıyla organik.
Yakından herhangi bir asfalt da geçmiyor. Egzoz dumanına da maruz kalmadı bu tarlalar.
Kaynak sularıyla besleniyor.
<laughs> Evet yani. Bundan ötesi can sağlığı.
Abi al yeşil.
Tamam, ileride yiyeceğiz. Beraber yiyeceğiz. Önümüzdeki sezonda kooperatifimizden satılacak olan ata tohumu, Yüksekova'mızın tamamen doğal nohutlarını misafirlerine ikram etmeleri için hep birlikte hazırladık. Yiyen vatandaşlarımıza şifa olsun, afiyet olsun diyoruz. Demeter Kadın Kooperatifimiz çok özel bir organizasyon örneğiyle vatandaşlarımızın tarımsal ürünlerini piyasaya sürmelerinde yardımcı oluyor. Çok güzel bir aracılık yapıyor. Sadece nohut değil, bal, diğer dut, üzüm, diğer bütün ürünlerin pazarlanmasında önemli bir boşluğu dolduruyorlar ilçemizde. Kendilerine yapmış oldukları bu organizasyon için, bu faaliyetler için teşekkür ediyoruz. Daha da büyümeleri için ellerimize gelen desteği biz devam ettireceğiz kaymakamlık olarak. Bütün ortak kadınlarımıza teşekkür ediyoruz.
Biz aile olarak bu işin içerisindeyiz. Eskiden sadece kendi ihtiyacımız olarak üretim yaparken Demeter'le beraber bu işi daha kapsamlı, daha profesyonel yapmaya çalışıyoruz. Ekibimiz olarak, arkadaşlar olarak, yani ailem olarak diyeyim, genellikle genç kesim, üniversite mezunu ve atanamamış kişiler. Ama biz hiçbir şekilde pes etmiyoruz. Artık üretimle olsun, hayvancılıkla olsun bir şekilde kendimize, topluma katkı sağlamaya çalışıyoruz. Baban gitti baba.
Oğlum orada. Beraber yiyelim mi? Ben de alayım bir tane. Güzel mi? Şu karpuzu da hadi ikram yapın da.
Efendim buradayız.
Vallahi.